Yatağa yatmadan evvel vitir namazını kıl. Çünkü uyuyan kimsenin ruhu kabzolunmuştur. Gelip gelmeyeceği de belli değildir. Vitri kılarda yatarsan, Allah'ın sevdiği halde yattın. Zira Allah vitir, dir, tektir. Vitri sever yani Allah kendini sever. Seni kendi menziline tenzil ile inayetini ve muhabbetini izhar etti. Her adetli şeylerde vitre riayet et. Ey ehli Kur'an! Vitre riayet edin, emri vardır. Ehli Kur'an, ehlullah'tır. Yemekte, içmekte hatta sürme çekmekte vitri gözet. Hıçkırık tutarsa yedi yudum su iç, mücerreptir. Resulü Ekrem daima vitre riayet ederlerdi. Resulullah, insanlara en güzel bir numunedir. Aldığı şeylerde ve verdiği şeylerde Allah'ını murakabe et. Mal, evlad, her ne ki alırsa sabrını denemek içindir. Sabret. Allah sabredenleri sever. Elinden çıkan her şeyi ivazı vardır. İvaz karışık. Allah korusun Rabbini bırakırsan işte onun ivazı yoktur. Allah verdiği şeylerde de şükrünü imtihan eder. Şükret. Allah şükredenleri sever ve şükredenlere fazlasıyla verir. Hadis-i şerif meali. Aldığı, yerdiği şeyler hep Allah'ındır. Her şeyi muayyen bir eceli vardır. Eceli tamam olan gider, yerine başkası gelir. Buna böyle inan, Allah ile ol. Her halinde aldığını ve verdiğini görürsün. Her nefesinde böyledir. Allah'ı zikrederek geçen nefeslerine şükret. Gafletle geçenlere de istiğfar et. İstiğfar, Hakk'a dönmektir. Kul şanıdır. Resulullah'ın sünnetine uymak, her çeşit amellerden daha güzeldir. Buna uyun ki Allah sizi seve, insan, Resulü Ekrem'i kendine numune yapar ve işlerinde, sözlerinde, hallerinde ona uymayı adet edinirse, o başka şeye muhtaç olmaz, onlar yeter, artar bile. Allah'ın kullarında en büyük hakkı, şirk etmemekte. Şirk iki kısımdır. Birisi açık şirk, diğeri gizli şirktir. Her şeyi yaratan, alan, veren Allah'tır. Yalnız dünyada bir takım sebepler koymuş, alemde cari hadiseleri o sebeplere bağlamış. Onların sebepler, kanunlar olduğunu unutup, onlara neyletmek ve işlerini onlara bağlayıp, Allah'ı unutmak gizli şirktir. Mümine en zararlı şey, esbaba bağlı olmaktır. Allah'ın varlığını, birliğini hemen hiç inkar eden yoktur. Allah'ın ilahlığında şirk, açık şirktir.
Dünya gavurlarının ekserisi evleviyetle şirk edenlerdir. Allah'ı fiillerinde birlemeyenler gizli şirk erbabıdırlar. Hadisi şerif meali. Allah'ın kullarında hakkı nedir bilir misiniz? Allah'a ibadet etmek, hiçbir surette şirk etmemektir. Nefyin siyakında vaki nekreler umum ifade eder, yani gizli ve açık şirk etmemektir. Sonra Resulü İlah şöyle buyurdu: Şirk etmeyenlerin Allah'a hakkı nedir bitirmişsiniz? Onlara azap etmemektir. Şirkin iki nev'inde de azap vardır. Mümin bilmeli ki, esbab Allah'ın kanunlan ve adetleridir. Bir şeyin meydana gelmesinde hakiki müessir değildirler. Allah, isterse esbapsız da yapardı diye inanmalı. İnsanların en zayıf yerleri rızıktır. Rızkını servetinden, gücünden, kuvvetinden veya efendisinden bilip onlara bağlı bulunanlarla Rabbim bana çalışmayı emretti. Rızkımı verecek. Bunlar birer sebeptir. Bunlara sarılarak rızkımı aramak benim vazifemdir. Bu alem de Allah'ın adeti ve kanunu böyledir diyenler arasında fark vardır. Birisi mümin ve mütevekkildir. Sebeplere bağlı olanlarda ise gizli şirk vardır. Kendini yokla, eğer tamamen sebeplere bağlıysan, şirkten daha kurtulmamışsın. Senin için azap vardır. Eğer kalbin Allah'a bağlı, sebeplerin varlığı yokluğu nazarında müsavi ise müminsin. Mütekkisin Allah'a şükret. Aziz kardeşim, büyüklenme ve böyle bir sevdaya düşme. Parmakla gösterilmeye heves etme. Seni kimse tanımazsa tanımasın. Allah'ın seni bilmesi kafi. Eğer halk içinde bir mevki sahibi olmuş isen, bu Allah'ın bir lütfudur. Sana yakışan tevazudur. Herkes gibi sen de topraktan yaratıldın. O toprak senin anandır. Anasına karşı kibirlenen asi olur. Anaya babaya isyan haramdır. Allah seni yükselttikçe sen küçül. Riyaset peşinde olma. Riyaset, kıyamette hüsran ve nedamettir. Riyasete ehl olan, riyaset peşinde dolaşmayandır. Mevki icabı eğer çok hürmet görüyor ve çok hizmet ediyorlarsa, sen de Rabbine tevazu et. Ya Rab, bu hürmetler hep mevki ve rütbeyedir, beni mağrur etme diye yalvar. Bil ki azlolunduğun gün hiçbirisi kalmaz. Her cuma, cuma namazına gitmezden evvel yıkan. Bir vacibi eda ettiğine niyetlen.
Haftada bir gün yıkanmak her Müslümana haktır. Onu cumaya tesadüf ettir. Hem temizlik yapmış olursun, hem de hakkın rızasına erersin. Cidali bırak. Haklı, haksız cidal, kavga, mümine yakışmaz hadisi şerifte. Haklı da olsa, cidali terk eden kimseye, cennetin ortasında bir köşke kefilim. Şaka da olsa, yalanı terk edene de cennetin ortasında bir köşke kefilim buyurdu. Güzel huylu ol, daima iyi huylarını göster, kötülerinden kaçın. Resulullah, iyi huyları tamamlamak için gönderildim der. Yine, iyi huyluya, cennetin en âlâ yerinde bir köşk verileceğine kefilim buyurur. Evet, iyi huyunla herkesi memnun etmek mümkün değil ama sen daima Allah ile sohbettesin. Rabbimiz buna müsaade etti, de. Nerede olursanız olun o, sizinledir buyurdu. Resulullah da Ebu Bekir'e, mahzun olma, Allah bizimledir dedi. Musa ve Harun'a, ben sizinle beraberim, işitirim, görürüm buyurdu. İyi huylarımızın çoğunu Allah'ımızın sohbetine tahsis edersek, yani Allah'ın razı olduğu şeyleri yapar, razı olmadıklarından kaçınırsak, o zaman işlerimiz Allah ile olmuş veya halk ile olmuş, bu uğurda halk bizden memnun olacakmış veya olmayacakmış, onların ehemmiyeti kalmaz. Mümin olanlar, Allah'ın razı olduğu şeylere razı olurlar. Allah'a düşman ise, onların bizce hiç kıymeti yoktur. Onlar ister darılsın, ister yarılsın, Allah düşmanlarıyla dostluk kurulmaz. İşlediği şeylerde Hakk'ın rızasını gözetip, Allah için iş yapanların, bütün müminlere hatta zimmi yere faydası vardır. Zimmi, Müslümanlar ülkesinde yaşayan ekalliyet. Müminin, yaratılmışların hepsine karşı yapacağı işlerde Allah'ın haliki vardır. Melek, cin, insan, hayvan, nebat, maden, cemad, mümin, gayrimümin kim olursa, otsun herkesle, her şeyle güzel geçinmek, güzel muamele yapmak, her müminin Allah'a karşı borcu Allah'ın da her müminde hakkıdır. Bu iyi veya kötü huylar ve bunların tatbiki şerefli bir ilimdir. Her mümin bundan sorumludur. Peygamberimiz, dinin bu kısmında da en yüksek mertebeyi ihraz edendir. Kur'an'da, hiç şüphesiz sen büyük bir ahlak üzerindesin buyurulmuştur. Hicret et, gavur memleketlerinde oturma. Gavur içinde oturmak, İslam dinine ihanettir ve onlara yardım demektir. Sakın onların tabasına geçme.
Hadisi şerifte şöyle varid oldu. Müşriklerin içinde ikamet eden Müslümanlardan ben biriyim. İslam kelimesinin itibarı kalmıyor. Nefislerine zulmederek yaşayan kimselerin canlarını melekler alırken onlara derler ki, siz ne işte idiniz? Onlar da, biz aciz kimselerdik derler. Melekler de onlara, Allah'ın arzı geniş değil miydi? Siz de hicret edeydiniz derler. İşte onların varacakları, barınacakları yer cehennemdir. Ne fena bir yerdir o. Muhyiddin İ Arabi der ki, biz şimdi Müslümanları Beyt-i Makdes'i ziyaretten men ediyoruz. Çünkü orası ehli salip ordularının Kudüs'ü işgal altında bulundurduğu zamanlar gâvurların elindedir. Şimdi de öyle. Hicret. Bir manası da Allah ve Resulünün zemettiği kötü huylardan hicret etmektedir. Yani Allah'ın nehyettiği şeyleri bırakmaktır. Her halinde ilmi istimal et. Hakiki cömert, nefsine ilim ile cömertlik edendir. Öğrenir, öğrendiği ile amel eder. Bilmeyenlere öğretir. Hadisi şerif meali, Allah'ın beni ilim ve hidayetle göndermesi yağmura benzer. Yağan yağmur, münbit yerlere isabet ederse, nebatatı bitirir. Bazan da çorak yerlere isabet eder, bir şey bitirmez ama suyu da çekmez. O su ile arazi sulanır ve içilir. Bir yer daha var ki, ne nebat bitirir, ne de su muhafaza eder. İlmi öğrenip başkasına öğreten ve ilmiyle amel eden, birinci sınıf gibi, ilmi öğrenip başkasına öğreten, ikinci gibi, ilmi öğrenip, kendinde kalan ve amel de etmeyen, üçüncüye benzer. Ne nebat bitirir, ne de suyu zapt eder. Kardeşim, sen ilmi öğrenip amel edenlerden ol ki, Allah sana nur versin. Bu ilminle amel edersen, ikinci bir ilme varis olursun. O, Allah'tan gelen bir ilimdir. O, ancak sünnet-i şerife riayet sayesinde Allah'tan gelen bir feyzdir. Bitmeyen, sonu gelmeyen ilimlerdir. Ve şerefli ilimdir. Sakın ilimsiz hocalardan olma. Başkasına faydan olsa bile kendini yakarsın, ilmiyle amel eden hocalar, mürşit yerdir. Allah'ın mümin kullarına selam vermek, yemek yedirmek, ihtiyaçlarına koşmak, suretiyle sevgi göster. Resulullah şöyle temsil buyurdular: Muhabbet esirgemek ve merhamette mü'minler bir ceset gibidirler. O cesedin bir azasında ağın olursa, vücudun her tarafından o ağrı duyulur.
Mümin kardeşleri hakkında bunu böyle düşünen, kardeşinin ferahıyla ferah, ezası ile müteezzi olmalıdır. Eğer bu hal görülmezse, din kardeşliği tahakkuk etmemiştir. Demek, mümin olunca kardeşin çoğalıyor, bir de mümin Allah'ın isimlerindendir. Sureta, bu ismi taşımak, nesebini Allah'a bağlamaktır. Mümin, müminin kardeşidir. Onu terk etmez. Böyle mümin olan, işleriyle, sözleriyle, haliyle bunu tasdik eder. Öyle olunca Allah'ın hıfzına girer. Peygamberler masumdur. Allah dosttan da mahfuzdur.